Köpek balığı oyunu oynamayı oynuyorum. Yani köpek balığı olma veya olmama. Gemilerimiz falan olacak. Şimdi oyuna başladık. Oyunun kastığını özür dilerim çünkü birazcık ve sessiz konuştuğuma bakmayın. Çok erken çekiyorum videoyu. Sonra birazcık sesimi yükseltirim. dört, üç, iki, bir, sıfır. Kesin ben olamayacağım çünkü daha yeni başladım. Hiç olamadım. Söyledim. Gemilerimiz bu olsun. Dur, dur, dur. En iyisi bu arkadaşlar. Hemencik bak. Başlayacak. Aa, gemiye binmem lazım arkadaşlar. Geminin sürüşlerine gireceğim. Şey girebiliyorum. Zıplıyormuş. Heh, bindim. Kon. İlk defa oynuyorum. Hastayım arkadaşlar. Bundan sesim nasıl çıkıyor? Odaya geldik. Ne oldu? Şimdi ne oldu ya? Şimdi adaya çarptık. Biraz daha ileri gitmem lazım adaya girmek için. Tamam. Güzel. Arkadaşlar şimdi adaya girdim. Bir şey işte. Aa, yüzebiliyorum. Arkadaşlar çıkmıyor bir. Arkadaşlar. İkide bir arkadaşlar çıkmıyor.
Gemim gitti. Hayır. O kadar çok güzel. Yok artık. Öldüm mü şimdi arkadaşlar? Ben yine oyuna girdim çünkü bilmiyorum oyunu. Şu var ya arkadaşlar, bir tane videoda görmüş. Evet bu. Çok hızlı. <coughs> Arkadaşlar hastayım. Zaten öksürüyorum. sekiz. altı yüz. Çok şaşırdım arkadaşlar. Öbür oyuna geçtiğimde videoyu açarım. Arkadaşlar şimdi oyun başladı. Durdurdum. Ben de izliyorum kendi videoları bu arada. Canım sıkılıyor. Hadi başlıyoruz. Buralara bakayım bari arkadaşlar ben de. Vay be. Hatırlıyor musunuz? Benim gemim. Şaşırdım şimdi. Bunu şu. Ben ne oldu bu? Hiç bilmiyorum neyse. Yani kadar ya. Oldu ya birisi çok şanslı. Şimdi yeni botumuzu deniyoruz. Eski botum. Çok güzelim neyse. Eski botum bu. Buydu ben bunu seçeceğim. Bu daha iyi. Benim kuş var. Sabah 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 dokuzuncu dakikada yediden beri kalk, kalkmışım. Arkadaşlar özür dilerim. Hastayım.
Niye paylaşınca arkadaşlar suya baktı geliyor. Ben nasıl çıkacağım buradan? Şimdi gene düştüm. Sevmiyorum düşmeyi. Niye akşam o kadar konuşuyorum işte. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir taktik yapabilirim ama zor. Şuralarda bir tane ada bulursam adaya girebilirim. Böyle ses gelebilir. Gelmiş duymuştunuz ki adaya geldiğimde. Arkadaşlar yine kasıyor oyun, hem de gemi de durmuyor. O kadar hızlı gidiyor. Ama elli. On yazan şey var ya sağ altta. İşte onunla. O kadar para değil yani. elli kırk T L olsa böyle. Yeter benim gemim. Arkadaşlar gidip o kadarcık güzelcik gemi gitti ya. Zıplayamıyorum. Sinir oluyorum. Neden hep beni seçiyor? Kaç geliyor. Seslenemiyorum. Yoksa başka birisine de yani tuzak kurabiliyorum.
Şurada gördüm. Kaç dakika olduğuna bakacağım. dokuz dakika ne ara oldu? Arkadaşlar on dört ya da ya on üç ya da on beş ya da on on dört dakikada bitireceğim herhalde. Buraya hiç köpek balığı gelmiyor mesela. Mesela şurada görünmez düştü. Blok birazcık işe yarar. Biz kazandık arkadaşlar galiba. Shark Bite'yle biz kazandık yani hava yani ayakta durabildik. Sonunda be. Aman evet, ikinciymişim. Oh yeah. Ama arkadaşlar köpek balığı hiç ölmüyor. Ben olsam acımadan herkesi öldürürdüm. Nasıl bir şey olduğunu hiç bilmem. Sabahın kaçı diye bakacağım. dokuz kırk beş. Allah'ım inşallah ben olurum. Ya mi? <laughs> Bu bu çekiyorum bu sefer. Neden bunu Çınar çok sevmiyorum. Oturduğunda vuramıyorsun ama bunda vurabiliyorsun. Ne, ne vurabiliyorsun dedi. Oturuyorsun. Sürmekle uğraşıyorsun falan. Ama bunda oturmuyorsun. Sürmekle de işin olmuyor bakın. Buraya oturabilirsin. Ben sence buraya.
Gemicik. Gitme. Herifin direkt beni buluyor. Arkadaşlar bu son oynayışımdı. Yani bu son oynayışım. Arkadaşlar içimde şöyle bir şey geliyor. Oyuna çıkıp yine girmek. Olmaz ki. Girdik. <laughs> Arkadaşlar bunu neden kısa bitiriyorum şimdi? Çünkü yeni video gelecek. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın ve bye ve bir şey söyleyecektim neyse. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Bugün gelecek yeni video. Ve arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.